Sen şöyle otur dinlen. Alo. Tamam bekliyorum.
Komutanım.
Hüseyin, iyi misiniz?
Ya iyiyiz albayım. Teşekkür ederiz. Ya buradaki emniyetteki arkadaşlarla iletişime geçtim. Yani aracın eşkalini verdim. Gerçi plaka kapalıydı. Yani bir şey çıkar mı bilmiyorum ama bakacaklar işte.
Tamam, sizi almak için bir tim yönlendiriyorum Hüseyin.
Ya inanın hiç gerek yok albayım. Yani emniyetteki arkadaşlar birazdan burada olurlar. Ya sorgu biraz uzayabilir. Sonrasında da kendi imkanlarımızla bir şekilde döneriz artık.
Hayır, hayır. Sizi bizim almamız daha doğru olur. Timi ilçe emniyete yönlendiririm.
Peki albayım. Yani siz nasıl uygun görürseniz.
Kızım, Bahtiyar Yüzbaşı yanına 3 kişi daha alsın. Haydar Yüzbaşı'nın eşi ve kardeşini almak için harekete geçsin.
Emredersiniz komutanım.
Gel yenge. Hadi gidelim.
Yenge, geçmiş olsun. İyi misin?
Çok şükür, çok şükür iyiyiz.
Merhaba, ben Yüzbaşı Bahtiyar Resulzade. Sen de Haydar'ın kardeşi olmalısın.
Evet. Haydar'ın kardeşi Hüseyin abi. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Haydi o zaman arabaya geçelim.
Ya böyle size zahmet oluyor ama.
Ya ne zahmeti, siz bana kardeşimin emanetinisiniz. Buyurun. Gel. Yenge bunu bana versene. Abi Haydar. Bildiğin Haydar. Hık demiş burnundan düşmüş. Muah.
Bahtiyar Bey, Haydar nerede? Bir şey söyleyemiyorsunuz tabii.
Buyur yengeye. Hadi abi. Asker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.